Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İdil. Bir önceki videomda bahsetmiş oldum, yani nasıl on dört kilo verdim videosunda. Sizlere destekleyici olarak o dönemde kullandığım korselerden bahsetmiştim. O yüzden şimdi sizlerle hem bu korseleri inceleyeceğiz hem de bu korseler nasıl kullanılıyor, hangi markaları tercih ettim onları anlatacağım size. O yüzden hemen geçiyoruz. Şimdi birinci korsemi anlatırken altını çizmek istediğim birkaç tane de konu var. <laughs> Korseler yağ yakımını hızlandırır mı? Hiçbir şekilde korseler yağ yakımını hızlandırmaz. Korseler kilo verdirtir mi? Korseler bence hiçbir şekilde kilo da verdirtmez. Tabii ki de bazı korse markaları, çünkü her marka ve her korse farklı kullanıma sahip. Bazı korse markaları korselerinizi yemek yerken de takabileceğinizi söylüyorlar ve tabii ki de bu yemek yerken taktığınızda bir de baskıladığı için sizin yemek yemenizi sınırlandırıyor. Size daha çok tokluk hissi veriyor ve bu şekilde de sizin kilo vermenizi sağlıyor. Ancak bu benim kendi hayatımda hiç tercih ettiğim bir yol olmadı. Çünkü bence yemek yerken takmak veya da yemek yedikten bir saat sonraki zaman dilimi içerisine takmak e, pek de sağlıklı ve faydalı gelmiyordu bana. O yüzden ben bu şekilde kullanmadım. Ama kullananlar da var. Şimdi hemen anlatıyorum birinci korsem. Birinci korsem benim sporda kullandığım termal korse. Termal korse nasıl oluyor? Şu şekilde tamamen lastikten oluşuyor ve içi termal. Ee, antrenmanlarınızda kullanabilirsiniz ki zaten sadece antrenman gibi çok aktif hareket ettiğiniz zamanlarda işinize yarıyor. Bu şekilde de bölgesel olarak su atımınızı hızlandırıyor. Yani ben antrenman yaparken özellikle de e, bel inceltmek, göbek çevremdeki o su atımını hızlandırmak için bunu takıyordum ve çok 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 faydasını gördüm. Trendyol'dan herhangi bir markadan deneyimlemek adına satın almıştım. O yüzden size bir marka adı veremiyorum ama spor sayfaları vesaire bu konuda çok daha iyisini yapıyorlar. Oralardan termal korse yazıp satın alabilirsiniz. Hemen şimdi size nasıl takıldığını göstereceğim. Dediğim gibi sadece antrenman gibi aktif hareket anlarında sizin işinizi görür bu. Eşofmanımı umursamayın. <laughs> Ee, bu deri kısmı içeride kalacak ve lastik kısmı dışarıda kalacak şekilde bunu belinize göre ayarlıyorsunuz. Cırt cırt, benimkisi de tabii farklı markalarda farklı kullanım şekli de mevcut. Bu şekilde antrenman esnasında kullanabilirsiniz. Hareket kapasiteniz bununla beraber çok rahat çünkü tamamen lastikten oluşuyor. Su atımını hızlandırmak istediğim dönemlerde bölgesel olarak da su atımını arttırmak istediğimde ben termal korseyi çok tercih ettim antrenman esnalarında ve çok da memnunum. Şimdi size iki tane korse daha göstereceğim. Bu iki korsenin de kullanım amacı aynı. Şimdi bir tanesini yine Trendyol'dan öyle deneyimlemek adına elli T L'ye satın aldım. Bir tanesini iki yüz liraya satın aldım. Arasındaki tabii ki de maddiyat açısından biraz fark var. Ama <laughs> benim tavsiyem gidip o iki yüz liraya almanız ve benim gibi elli liranızı çöpe atmamanız. Şimdi bu askılı bir şekilde takılan bir korse ve her bel inceltmek için Olan korseler gibi üç adet kopçadan oluşuyor ama kopçaların aralarını zaten görebiliyorsunuz. Çok dar. Tamamen lateks. İçerisinde hiçbir şey yok. Tamamen lastikten oluşuyor. Bu yüzden sadece sizin karnınızı sarıyor. İncelmenize hiçbir şekilde yardımcı olmuyor. Bu korsenin satıcısıyla konuştuğumda dört saat boyunca takabileceğimi söyledi. Ancak yarım saat sonra içerisinde ölmeye başlıyorsunuz. Hiç memnun kalmadığım, hiçbir şekilde belimi inceltmeyen, belimi şekillendirmeyen, aksine beni içerisinde öldüren bir korse. Tabi bununla beraber aynı korseyi göstereceğim. Daha doğrusu aynı kullanıma sahip korseyi. Korseler konusunda biraz araştırma yaptığınızda bu işteki <laughs> tek markanın aslında Yamuna olduğunu görebilirsiniz. Yamuna korse diğer korseler gibi e, bedeninizi ölçerek satın alabileceğiniz korse türleri bunlar. Yani nasıl hem üst normal belinizi hem de alt karnınızı ölçüyorsunuz ve ona göre beden tablosunda kendinize ait olan bedeni satın alıyorsunuz. Bu da üç kopçadan oluşuyor ama arasındaki zaten santim farkını da çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ben şu anda iki ve üçü kullanıyorum. Bendeki de S bedeni. Yine aynı şekilde lateks olarak geçiyor ki lateks ama bu Yamuna'nın tek farkı on on iki adet çelik balenden oluşuyor içerisinde. Ve bu Yamuna korseyi sekiz saat boyunca kullanabiliyorsunuz gün içerisinde. Hatta yemek yerken de Yamuna korseyi takabiliyorsunuz. Ben yemek yerken takmadım. iki hafta aralıksız böyle e, yine düzensiz bir şekilde ama taktığımda ve günde maksimum dört saat takmıştım. O zaman da bile beş santime yakın incelme elde ettim ki Yamuna korselerin diğer kullanıcılarını görürseniz daha <laughs> azimli olanlarını çok iyi sonuçlar alanlar var. Hem de sürekli e, üçüncü kopçaya geçtikten sonra daha düşük bir beden tablosundan daha küçük bir korse sipariş ederek bu konuda bayağı ilerlemiş olan insanlar var, görebilirsiniz. Yamuna korsenin bir sürü çeşit korsesi var. Çok korse dedim. Kaç tane korse dedim acaba? Bir sürü çeşit korsesi var ama dediğim gibi bu da lateks olanı ve askısız olanı. Ben bunu satın almıştım. İndirimde iki yüz liraya satın aldım ama kesinlikle ve kesinlikle bence bu işte tek olan Yamuna korseyi almalısınız. Sanki Yamuna bana sponsor gibi konuşuyorum ama Yamuna'nın benden haberi yok. <laughs> Keşke olsa. Bir tane daha korselerini beğendim de. Hemen şimdi bunu da takıp size geliyorum. Dediğim gibi ben bunu ikincisini, üçüncüsünü takıyordum. Tabii bununla günlük hayatınızda hareket etmeniz bir tık daha zor. Ama en sevdiğim yanı da bu postür bozukluğu oluyor. Yani normal otururken farkında değiliz belki ama kambur duruşunuzu, şu duruşunuzu yapmanızı engelliyor. Çünkü bu şekilde durmanızı sağlıyor. Gerçi ben yine buna bir tık daha alışıktım piyanodan dolayı ama hemen takıp geliyorum. Taktım ve geldim. Ben anlayabilmeniz adına birinci kopçasına taktım. Şu şekilde zaten boyutunu görebiliyorsunuz. Çelik belenleri şuralarda ve böylelikle şimdi anlatacağım. Şu şekilde eğilmenizi engelliyor sizin bir süre sonrasında. Ben şu anda iki ve üç kullanıyorum ki düzensiz bir kullanıcısı olduğumu da söyledim. Bunların her zaman içerisine bir tişört giymenizi söylüyorlar ama benim gibi böyle bol tişört giyerseniz iğrenç durur tabii ki de. Ama <laughs> bu konuda kesinlikle tek ya. Gerçekten tek. Yamuna duysun sesimi. <laughs> Çok övdüm nedense markalarını. Hemen şimdi çıkartıp gelip devamını anlatıyorum. Korseleri takıp çıkarmaktan tişörtüm buruştu. Çok zor da bir takımı yok. Herkes çok zor bir takım olduğunu söylüyor ama ben rahat bir şekilde takabiliyorum. Çünkü içerisinde çelik belenler olduğu için tabii ki de bir süre sonra bu lateks esnemesi sonra biraz sıkılaşıyor.
E, Yamuna bunu ne kadar destekler bilmiyorum ama ben bu şekilde korseyi <laughs> açarak takıyorum. Böyle açtıktan sonra gayet rahat bir şekilde takabiliyorsunuz tek başınıza. Özellikle zaten korse taktıysanız daha önceden çok çok rahat bir şekilde takabilirsiniz. Ben kesinlikle bu konuda Yamuna korseyi tercih ederim ve tavsiye de ediyorum. E, incelme döneminde vücudunuzu şekillenmek istediğiniz dönemlerde kesinlikle Yamuna korse. Onun dışında bölgesel olarak su atımı istediğiniz kilo verme döneminizde, kilo verme döneminizde diyorum, korseler kilo verdirtmez ancak su atımı <laughs> vücudunuzda gerçekten çok güzel bir fark yaratır. Özellikle de bölgesel olarak yapıyorsanız bunu termal korseleri tercih edebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Teşekkür ederim.